Sizce asgari ücret ne kadar olmalı? Sence asgari ücret ne kadar olmalı?
Asgari ücret en az bir 10 bin olmalı ya. Gerçekten insanlar acından ölüyor. Yani ben böyle görüyorum, sefalet içindeler. En az bir 10 bin olmalı.
Bence 15 bin olmalı yani bu hayat şartlarına göre.
Bankadan çekip eve götürecek kadar olmalı.
9 bin, 10 bin, daha fazlası.
Merhabalar. Asgari ücret sizce ne kadar olmalı? 9500.
8 bin falan en fazla yani olur. Onun üstünde olmaz bence.
10 bin.
Hayat pahalılığına göre 10 binden aşağı olmaması lazım.
20 bin de olsa herhangi bir şey değişmeyecek. Çünkü her şey 3'e katlayacak.
Asgari ücrete zam yapmasın, enflasyonu düşürsün. Bence daha iyi.
Ya asgari ücret 20'den aşağı olursa millet iflas etmiş gitmiş.
Daha önce de dendi ama.
Şimdi asgari ücretin meblağı önemli değil. Önemli olan geçim standardı. Yoksa 20 olsa olur, 30 olsa olur, 40 olsa olur.
Yani en az 9 veya 10.
10 lira, 10 lira, 10 lira.
8.000 TL. <laughs> İçimden gelen o.
Bence 8,5 olmalı.
10 bin lira olmalı.
Peki sence abi?
Bence en az 20 bin lira olmalı yani.
Hiçbir şey olmaz.
15 milyar.
Peki sizce?
10 bin. Normal olarak normal şartlarda 10 bin lira olması gerekiyor.
Bence bir 15-16 olması lazım yani. Çünkü tek başına bir insan bile 10 binden aşağı geçinemiyor.
Asgari ücret 10 milyar olmalı.
8 ile 10 arası.
4 nüfuslu bir ailenin 8 bin liradan geçinmesi mümkün değil ama en az 8 bin lira olmalı.
15 bin.
Asgari ücret 7,5 olması lazım.
En az değil mi?
En az. Emeklilerinki de o kadar olması lazım.
8500.
15 bin.
Mantıklı makul bir şey diyecek olursak 11-12.
10 hepsinden iyidir benim için. Uygundur.
Peki sizce?
Buçuk değil. Bence o bile yetmeyecektir zaten.
10 bin lira olsa bile az bu millet için.
13 bin lira.
Peki ya sizce asgari ücret ne kadar olmalı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.